Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben tüm burada Minecraft'tayız. Minecraft yeni bir karşılamak arkadaşlar. Bugün sizlerle TREASURE WARS oynuyoruz ama TREASURE WARS arkadaşlar random bir takımla oynuyoruz ve birisi oyundan çıktı bile abi herhalde. Yok, birisi buradaymış, tamamdır. Random takımlarla oynayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak, ben de çok merak ediyorum. Siz de abone olmayı, like atmayı ve bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu yaparsanız çok sevinmiş olursunuz abicim valla. Hızlı bir şekilde abone olmayı, like atmayı ve bildirim açmayı unutmayın ve bizden birisi AFK. Evet, tebrik ederim, AFK'sın dostum. Neden AFK bıraktın hemen kendini? Biz de bari şunu kaplayalım. Kimse kaplamıyorsa bizim kaplamamız gerekiyor abicim. Şöyle de bunu kapladık desem. Kankim nereye koydum ben onu? Bir saniye usta, şunu şöyle kapladım, tamamdır. O kadar profesyonel kaplamaya da gerek yok. Bizden birisi direktmen AFK bırakmış arkadaşlar kendini maalesef ki. Bu kız ne kadar kastı? Aa, tamamdır. O da bir şeyler almış, çok iyi. Takımımız şu an sanki birazcık iyi gibi arkadaşlar. Bizden birisi AFK olmasaymış daha da iyi olacakmış vallahi. İlk öncelikle güzel bir takım geldi. Yalan yok. Şimdi 57 olduğuna göre arkadaşlar şuradan birazcık daha kasacağız. Oo kankim. Ve bir şeyler oldu. Bir şeyler. Aa tamamdır, adam bunu arttırmış. İyi takım oyunu yapıyorlar gerçekten. Bunu sevdim. Dostum sizi sevdim gerçekten. Buradan ben yandaki adamlara gitmeye çalışacağım. 14 tane gold'umla birlikte aynen. 14 gold'la adamlara saldırma keyfi. Hemen şöyle bir gidelim abicim. Kesin aşağı düşeceğiz. Yine oyun kasacak mı kasacak ama neyse. Şimdi hızlı bir şekilde şöyle bir kankim hızlı bir şekilde size ben gelmek istiyorum da. Sıkıntı çıkarmazsanız geleceğim. Sıkıntı çıkarmazsanız size geleceğim ben. Adamlar iyice kaplıyor usta. Adamlar gerçekten çok güzel kaplıyor şu an. Hop hop hop. Şöyle. Abicim tamamdır. Kırdım. Kırdım. Basitti basitti. Abi. Abi ben senin içinden geçmem gerekiyor abi. Abi vurmayın elinize. Abi bana niye elinize vuruyorsunuz siz? Abi birisinin içinden geçtim. Şunun canı çok az. Şu koşanın canı gerçekten çok az. Sarı takımı yok ettim. Gel lan buraya. Kaçma benden. Kaçma benden. Sen de güç. Aşağı düştün mü? Abi. Abi. Bana içimden geçtiler arkadaşlar. Şu an ne oluyor? Gel buraya. Gel buraya, kaçma benden. Gel buraya, senin de içinden geçeceğim. Aynen abi, marketten alışveriş yapmaya gitsene sen be. Sen ne yapıyorsun Allah rızası için ya. Ya dostum kaçmayı bırakır mısın artık, gel. Onun da içinden geçtik arkadaşlar son olarak. İkisinin de Hex mi? Kim acaba? Hack çok merak ettim abi şu an. Kimin yazdığını da zaten tahmin etmişsinizdir gibime geliyor abi. Birisine Hex yazdı da kim kime bahane atıyor ben de bilmiyorum. Aynen, birisi de kim yazdı şu an. Vay. Abicim kaç tane var? 3 tane mi? Salla abi, hiç önemli değil. Abi hiç önemli değil. Şimdi green mi? Bize mi? Ciddi biz miyiz? Aynen dostum ya. Hemen öldüğünüz an hemen hile şeyini damgasını vurmazsanız olmaz zaten. Hem Windows 10 olacaksınız. Hem de şey olacaksınız ha. Lan kırdım, geri geldi abi. Abi ne yapıyor bu adam? Abi bir saniye, yuh ya. Kırdım geri geldi. Bu ne? Adam nasıl vurdu o kadar bana öyle? Abi ne yaptın sen?
Abi sen ne yaptın? Dostum sakin ol. O kadar gerilmene gerek yok. Abi ciddi olamazsın sen ya. Aynen kırıldı. Aynen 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 abi. Abi kırdılar gerçekten. Kırdılar şu an. Sen AFK olan adam da şimdi mi AFK oldu? Onu kır, içinden geç. Aynen abi, bak kimse yok. Ya buna abi kırdım kırdım, blok geri geldi. Adam blok koydu. Benim içime bildiğim blok koydu. Beni başka bir tarafa attı adam ya. Hani en saçma olan taraf oydu. Keşke set alsam diyecektim. Zamandan kaybolacaktı o zaman da. Abi birazcık saçmalık bu. Hani bize hile diyen adamlar kesin hileydi. Bakın bu adam kesin hileydi. Hani tamam Windows 10 veya Gamepad veya normal abi veya çok iyi oynuyordur normal MCP olarak. Onu hiç bilemiyorum. Bizden birisi daha elendi abi herhalde. Yok. Ama adamın benim içimden geçtiğini siz de gördünüz arkadaşlar canlı canlı. Hani blok koydum, blok geri geldi. Adam blok koydu, beni başka bir tarafa attı blok koyduğu tarafıyla. Sen saçma bir şeyler döndü abi. Benim de oyun anlık droplar giriyor. Kesin şuralardan giderken ayağım kayacak benim. Öyle gibi içime geçti benim abi. Blok kırıyorum. Adam kırdım, bloklar geri geliyor. Gerçekten efsane. Abi usta ben kaçayım şuradan şöyle. Tamamdır. Size iyi eğlence. Sarı geldi. Sarının benim pingim varmış ya. Benim şu an pingim varmış arkadaşlar. Onu öğrenmiş olduk. Veya sarının fazla pingi var bilmiyorum. Sarı öldü, nasıl öldü ben de bilmiyorum abi. Sarı elendi şu an. Ve evet. Random girdiğim takımda biri abi. Tek o mu adam kaldı acaba? Ben birazcık gelişmem gerekiyor. Benim birazcık gelişmem gerekiyor abi. 13 tamamdır. Kendime bir tane demir seti dizmem gerekiyor şu an hemen. Hemen kendimize demir setimizi alalım arkadaşlar şuradan. Sonra demir kılıç falan diyeceğiz. Öyle gideceğiz yavaş yavaş. Adamlar hala konuşuyor. Neler konuşuyorlar ben de bilmiyorum abicim. Hızlı bir şekilde şuradan bir setimizi bir alalım arkadaşlar armor'dan. Güzelinden bir set de aldık biz kendimize. Hızlı bir şekilde buradan bir şeyler kaçamayacağım. Abi bir dakika, blok burada vardı değil mi? Adamsınız abi. Abi adamsınız. Ben size şunları şöyle bırakayım. Kuşanırsınız, eğlenirsiniz usta bunlarla. Şimdi şunu da şöyle, şunu da şöyle, tamamdır abi. Ama kimse gelmesin bana. Şu an hiçbir sıkıntıyı kaldıramam ben. Hemen şöyle. Tamamdır abi. O kadar da yeter şahsen. Fazla almaya da gerek yok şu an. Sonra alırız fazlasını. Kankilerim ben geliyorum şimdi. Sizin içinizden geçeceğime inanıyorum ben. Kaç kişi kalmış ben de bilmiyorum aslında. Acaba adamlar kaç kişi ve benim oyunum anlık droplar giriyor. Çok sinir bozucu ve galiba abi final kill diyor da. Tamam, kırmızılardan birisi yine bizden birisini öldürmüş. Abi adamlar bizim içimizden geçti be şu kırmızılar. Hani neden ne oldu ben de bilmiyorum abi ama adamlar bizim içimizden şahsen geçti. Şurada bir adam var. Şurada bir kırmızılı var. İki tane kırmızılı var. Birisi benimle aynı set, birisi setsiz. O adam, abi o adam Windows 10'du. Abi kaç. Abi şaka yaptım. Abi ben sadece kamera şakası yapıyorum. Abi ben videodayım. Valla video şakası anlayan abi.
Ya laf atmak nedir abi? Abi ne yapıyorsun abi? Niye böyle bir şey yaptım bir anda abi? Abi ben kaçmak istiyorum. Ben kaçmak istiyorum. Lütfen beni elleme. Lütfen beni elleme. Abi yuh. Abi yuh. Abi abi abi. Aşağı düş. Usta adam ne yapıyor öyle? Abi. Ben gittim arkadaşlar. Evet, ben an itibariyle ben gittim. Abi aynen vur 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 vur. Tebrik ediyorum. Vur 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 vur. Abi yuh. Havada da vurmazsın öyle be. Oyunuma droplar girmese bir de efsane olacak şahsen de. Burada bir geçiş var mı? Varmış. Abi yokmuş. Abi yokmuş. Vuruyor adam, her türlü bana vuruyor ya. Abi siz nasıl prosunuz anlamadım ki. Abi hayır. Yavaşlama yavaşlama. Hayır ya. Lan artık yeter. Evet. Alkış. Alkış abi. Adam yine havada vurdu bana. Arkadaşlar bu ne ya böyle? <laughs> Ya sinirim bozulacak abi, bu ne böyle? İkinci olduk da şu adam var ya, şu adam. Anlamadığım bir şekilde içimizden geçti bizim ya. Usta. Adam da kendi zincir setini alsın mis gibi. Hatta ben alayım lan size. Gelin aynen, siz bana gelin. Tabii ki de sen bir git. Sen de bir git şuraya da sonra size alırım abi ben. Ben şimdi hemen yandaki adamlara bir saldırmak istiyorum arkadaşlar. Vallahi ben eğer bir şeyler yapmazlarsa bana. Ben yandaki adamlara da bir gitmek istiyorum. İyi olur şahsen gidersem. 6 tane de götürürüm hatta hediye benden. Abi böyle bir yol yapan adamdan korkacaksın arkadaşlar. Böyle yol yapan arkadaşlarımızdan korkacaksınız. Beni bir aşağı düşürürse şaşırmam şahsen abi. Aynen abi. Usta ne yapıyorsun sen? Abi korkmayacak mısınız? Bir saniye, ben koyamadım ki şu blokları. Adamın bloğu yok galiba abi de. Adamlar neyle kaplamış? Eğer senin kazman varsa adamın dibisin, biliyor musun? Ama senin setin benden çok kat kat güzel abi şu an şahsen. Ben o yüzden şuradan şunu bir atmam gerekiyor aşağı ki onlara gitmesin abi. O aşağı düştü mü tamamdır. Benim şöyle şuraya ben bir gideyim abi. Ya bana şuradan bir kazma alsanıza ya. Dostum gelirken bana bir kazma atsan oradan be. Vallahi iyi olur. Bir gelirken bir kazma falan varsa böyle. Aynen kazma kazma. Kazma at bana. Kazma kardeşim, niye anlamıyorsunuz ya? Aha adam da geliyor abi. Abi bizden aha ikisini de aşağı düşürdüm. Bizim şeyimiz kırıldı abi. Ben biliyordum en baştan beri ya. Onlar, bu takım güzel değildi önceki takım gibi. Allah ölürsek de sağlık olsun diyeceğiz abi. İkisini de öldürmek istiyorum aslında burada ya. Böyle öldüreceğim, içinden geçeceğim onları falan mantığı istiyorum da. Birazcık zor gibi. Birazcık zor gibi abi. İkisini de ilk olarak şansa düşürdüm aşağı tabii ki. Hı hı. Abi. Abi.
Aha. Usta ben bir kaçayım mı şuradan? Ben şuradan bir kaçıyorum. Bir şey lazım değilse. Ha tamamdır. <laughs> Gelmiyorlar adamlar zaten. Buradan güzel bir troll gelebilir diye düşünüyorum abi. Tek ümidim o şu an troll. Abi tek ümidim şu an o troll. Tek ümidim şu an bu. Evet birisi gitti. Birisi fark etti abi. Birisi fark etti. Birisini aşağı düşürsem çok iyi olur. Diğerine o kadar saldırdım ki diğeri aşağı düşmedi. Diğeri beni düşürdü. Arkadaşlar neyse <laughs> bu videoda bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Adamın iyi troll yaptığında diğeri nasıl o kadar fazla vurdum ben ya. Orada vurmasaydım alırdım. Neyse arkadaşlar bugün bu kadar olsun. Daha fazla video gelmesi için like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın.